1 Kasım seçimlerinden evvel AK Parti o güne kadar olan gelişen 7 Haziran'la 1 Kasım arasındaki terör olaylarının 1 Kasım'dan sonra biteceğini millete vaat ederek 1 Kasım seçimlerini yaşadık. Maalesef 1 Kasım'dan sonra ipin ucu daha da çok kaçtı ve her gün ülkemizde özellikle Güneydoğu ve Doğu'da terör olayları var. Askerimiz, polisimiz maalesef şehit olmakta. Onlarca çocuklarımız yetim kalmakta. Bir Türk vatandaşı olarak televizyonu açmaktan adeta imtina ediyoruz. Çünkü her televizyonu açtığımızda yeni bir olay, yeni bir şehit haberiyle gözlerimiz doluyor. Bu çok acı bir şey. Maalesef ve maalesef AK Parti iktidarı terör konusunda Türkiye'de sınıfta kalmıştır. Kesinlikle Güneydoğu ve Doğu'da çok olaylar vuku bulmaktadır. İnsanlar evlerini, iş yerlerini terk edip başka yerlere can güvenliği sebebiyle sığınmak istemektedirler. Bu çok acı ve düşündürücü bir durumdur. Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türkiye'deki terör olaylarının sona ermesi için iktidara terör konusunda destek vermeye hazırız. Fakat iktidar bu işi yapamıyor, beceremiyor ve her gün kan akmakta ve dolayısıyla bizim gibi vatanını, milletini, ülkesini seven insanların da içi kan ağlamaktadır. PYD'nin masada bulunduğu bir toplantıya Türkiye Cumhuriyeti'ni temsilen hiç kimsenin gitmesine taraftar değiliz Milliyetçi Hareket Partisi olarak ve inşallah bu iktidar da bugüne kadar yaptıkları yanlışların devamı olarak bu toplantıya katılmaz. Katılırsa Türkiye'nin dünya üzerinde prestiji sıfıra iner. Kesinlikle Türkiye Cumhuriyeti teröristlerle bir masaya oturmasına Milliyetçi Hareket Partisi olarak karşıyız. Bu göç konusu zaten televizyonda da görüyoruz. İnsanlar eline geçirdiği eşyalarını alıp evinden kaçmakta, evini bırakmakta, işini bırakmakta ve bu çok içler acısı bir durum. Yani demokrasi olan bir ülkede can güvenliği sebebiyle vatandaşların evlerini, barklarını terk edip güvenli buldukları yerlere göç etmeleri bu mevcut iktidarın beceriksizliğinin bir sonucudur. Aslında eğer bu teröre dur demeyeceklerse bu hükümetin bir an evvel istifa etmesi gerekir.
Vallahi işin doğrusu biz yıllardır bunu söylüyoruz. Adıyaman halkı AK Parti'ye istediği desteği vermiş ve kendisine 4 milletvekili vermiştir. Ancak AK Parti Adıyaman sanki üvey evlatmış gibi Adıyaman'a hiçbir yatırım, hiçbir güzellik yapmamıştır. Bugün sigorta primleri, Bağkur primleri belirttiğiniz gibi komşu illerimizin 2 katıdır. Bugün bir Urfa, bir Malatya, bir Antep, bu primler Adıyaman'da 500 küsürse orada 100 küsürdür. Bu çok içler acısı bir durumdur. Maalesef hem boş gezen gençlerimize iş açılmıyor hem de iş adamlarımız çok büyük sıkıntılar içinde. Ama bunu vatandaşımızın görüp AK Parti'ye sandıkta gereken cevabı vermesi gerekir diye düşünüyorum.
AK Parti zaten hiç takmaz ki Adıyaman.